Merhabalar.
Hey.
İsminiz Ezel değil mi?
Hayır.
Affedersiniz, burada öyle yazıyor da. İsminiz nedir?
Sercan.
Tamamdır. Peki Sercan Bey, kaç yaşındasınız?
27 yaşında.
Nerelisiniz?
Ankara.
Ha, süper. Peki Sercan Bey, bana biraz özgeçmişinizden bahseder misiniz lütfen?
Uğraşamam bile.
Anlayamadım. Buraya iş görüşmesine gelmediniz.
Komik bir şaka.
Neyse, <laughs> devam edelim.
Sosis ve salam.
Pardon.
Sosis ve salam.
Sercan Bey, anlayamıyorum.
Karnımız aç.
Ha, siz açsınız. Asistanım size bir şeyler söylesin aşağıdan. Sosis ve salamı nereden bulacağız?
Süpermarketten.
Tamam. Sadece sosis ve salam mı?
Poğaça, acı şalgam ve de şırdan.
Size sadece poğaça söyleyeyim. Görüşmemize devam etmemiz lazım. Maaş konusuna gelelim. Sizin maaşınız hakkında düşündüğümüz fiyat 3000-3500 TL civarı.
Hayır hayır.
Sizin ne gibi bir beklentiniz var?
100.000 euro.
Eh?
Komik bir şaka.
Biz sizi arayacağız.
Ama neden?
Bugüne değil kısmet, bir sonraki hayatımda.